Duatlon full bacak isteyen bir yarış olduğu için, bisiklet parkurda yokuşlu olduğu için sert bir yarış oldu. Bu tarihi alanda da yarıştığımız için bu mistik ortamda yarışmak, bu şehitlerimizin olduğu ortamda yarışmak daha zorlayıcı, daha motive edici, daha bırakmamamızı sağlıyor son ana kadar. Bugün de öyle oldu. Hep ikinci gidiyordum. Koşuda da kendimi sonlara doğru birinci buldum ve ilk defa genel klasmanda birinci oldum. Çok güzel bir yarıştı.
Gelibolu'nun muhteşem maneviyatı eşliğinde koşmak gerçekten çok güzeldi. Sıcak biraz zorladı.
Ama her şey değerdi yani, burada yarışmak çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz federasyon için.
Fena değil, ilk triatlonumdu. Beklediğimden bir tık daha zormuş. Ama bitirdiğim için mutluyum. Önemli olan bitirmek zaten.
Ya kendi içerisinde aslında tüm branşların zorluk seviyesi yüksekti. Yüzme sabah erken saatlerde start aldık. Soğuk suda yüzdük. Son mesafelere doğru böyle parmaklarımın uyuştuğunu hissettim. Ama avantajlı olduğum branş aslında yüzmeydi. Bisiklet yine 90 kilometreden daha fazla, yani orta mesafeden daha uzundu ve parkurun sonlarına doğru yokuş tırmanmaya başladık. Koşu da aynı şekilde uzun ve yokuşlu bir etaptı. Kendi içerisinde tüm branşlar aslında zorlayıcıydı ama bir o kadar da zevkliydi.
Sonuç elde etmek için ve başarmak için gelmiş oldum. Tek bir hedefim vardı, amacım vardı. Her şey onun içindi. Ne gerekiyorsa, yapmam gerekiyorsa onu yapmak için çaba sarf ettim yani. Hedefim burada, bu topraklarda. Daha önce dediğim gibi, az önce de söyledim. Daha önce yarım kalan bir şeyim vardı, olayım vardı. Onu amacım buydu yani. Hedefim buydu buraya geldiğimde. Çünkü uzun süredir de yarışmıyordum. İlk yarışım bu benim 3 yıldır. Sakatlıktan ve başka diğer sebeplerden dolayı yarışamamıştım. Kısmet bugüneymiş.
Gelibolu müthiş bir ortam. Gördüğünüz gibi doğa içerisindeyiz. Bisiklette kıta geçtik ve genelde yeşilliklerin içindeydik. Koşu keza öyle. Yani burası mükemmel bir ortam. Yani burayı herkesin yaşaması lazım. Tabii tarihi kısmını hiç söylemiyorum bile. Onu söylemeye gerek yok zaten. İnsanlar yani şu anıtların oradan gelirken tüylerim diken diken oldu açıkçası. Yaklaşık benim için 6 saati geçen bir yarış oldu herhalde. Tam 6 saat falan sürdü. 5 saat 55 dakika sürmüş. Yüzmede biraz beklentimin dışında yön kaybettim. O yüzden biraz beklentimden kötü çıktım ama bisiklette de yani antrenmanda bile bu kadar uzun <laughs> mesafe yapmamıştım. O yüzden benim için bir ilk oldu. Ama güzel bir yarıştı. Ben için iyi bir tecrübe oldu. İlk kez bu kadar uzun yarıştım. Tabii yarışırken bazı şeyleri görmek daha güzel oluyor. Seneye şunları yaparsak daha iyi olur, bunları daha yaparsak daha iyi olur şeklinde bir şeyim de oldu açıkçası. Yani çok keyifli bir yarıştı. Zaten burası çok müthiş bir ortam. Çok güzel bir ortam. O yüzden seneye burayı daha da büyüteceğiz diye düşünüyorum.
Benim ilk yarışım. Böyle tarihi bir yerde ilk yarış yapmaktan öncelikle çok keyif aldım. Zorluklarda 1915'in ruhunu kendime hatırlatmaya çalıştım. Hatta bir yerde quadriceps'im bir kasıldı. Onu o an aklıma gelerek kendimi motive ettim. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim organizasyonuna emeği geçen herkese.
Valla çok heyecanlıyım. Burada takım olarak yarıştık biz Büyükçekmece Bisiklet Kulübü adına. Tek her zaman yarışıyoruz ama bu benim için çok yeni bir deneyimdi. Koşarken de böyle bir takımın parçası olduğunu düşünmek, onlar beni bekliyor diye burada beklemek, koşmak çok duygu doluydu açıkçası. Parkur çok güzeldi bu arada. Tanıdık isimleri görmek çok güzel. Gidiş gelişli bir parkur. Oldukça sıcak hava. Gayet eğlenceli bir yarış oldu. Şimdi eğlenmeye devam edeceğiz tekrar.
Sağ olun.
Beraber bir takım yaptık. Ben yüzdüm ve bisiklete bindim.
Ben de koştum.
Ekin de çok güzel koştu. Ekin hatta dün de yarışmıştı. Kendisi olimpik yarışmıştı aynen.
Olimpik bir mesafede yarıştım beraber.
Bugün de beraber güzel bir takım yaptık. Gayet.
Kadınlar İsterse takımımızın adı.
Evet, Suzuki Kadınlar İsterse takımıyla da çok güzel, eğlenceli ve keyif alaraktan yarıştık. Teşekkür ederiz.
Aynen. Ve kadınlar isterse her şeyi yapabileceklerini burada bir daha belirtiyorum.
Aynen. Aynen.
Yani bu atmosferde yarışmak zaten inanılmaz bir şeydi. İnsanın aklına bir sürü şey geliyor yarışırken. <laughs> Çok güzeldi. Hakikaten. Teşekkür ederim. Ya Gelibolu'nun harbi maneviyatı var tabii. Hani buranın manevi atmosferi altında yarışmak benim için ayrıca önemliydi. Çok daha değerliydi. O yüzden çok mutluyum burada yarıştığım için.
Bayağı zorladı, sıcak da zorladı. Ama kutsal topraklar, biz de Çanakkale'liyiz. Kıymetini biliyoruz buraların. Güzel yarıştı. Organizasyon da çok iyiydi. Herkesin eline sağlık.
Çok zordu. Özellikle koşunun ikinci yarısında hava iyice ısınmaya başladı. Ama çok keyifliydi. Parkur çok güzeldi. Bisiklette de dönüşte biraz rüzgara kaldık ama tempoyu bozmadan devam ettik. Harika bir finish oldu. Çok keyifliydi özetle.
Sabah deniz çok durgundu, çok rahattı. Parkur muhteşemdi. Zaten ya Gelibolu'da ben her sene yarıştım, her düzenlendiği sene yarıştım. Ya burada hava almak bile farklı bir duygu. Başka bir maneviyatı var. Yarış koşmak, bu heyecan, burada ter dökmek gerçekten ya beni çok mutlu ediyor.
Hepsi çok zordu aslında. Çünkü sen ne kadar hızlı gidersen git <laughs> şey değişmez. Çektiğin acı değişmez deriz biz. Ama şey zordu gerçekten. Hani 100 kilometre bisikletin üstüne Conk Bayırı'nı çıkmak gerçekten çok zorladı beni. Neyse ki inişte birazcık toparlandım. Hani koşuya birazcık daha iyi başlayabildim. Onun haricinde koşunun son turu da gerçekten çok zorladı. Ama çok güzeldi ya. Şu finişten geçmek hepsini unutturuyor.
Biz de bu ortamda olmaktan çok mutluyuz bu organizasyonda. Özellikle Çanakkale'de olmak, bu kutsal topraklarda olmak her sene çok hoşumuza gidiyor. Bizi besliyor, manevi olarak da besliyor. Zaten Onur'u izlemek her zaman bir keyif. Bu ortamın içinde olmak keyif. Mutluyuz, gururluyuz. Size de teşekkür ederiz emekleriniz için.